Adama çıkar çıkmaz yanına geleceğim dedim. Bir türlü ortam bulup gidemedik ya. Kısmet bugüneymiş.
İnşallah bir an önce taburcu olur da alırsın yanına abi.
Kötü hastalıkmış dayı. Allah yardımcısı olsun da çıkması zor gibi.
Allah Şafi adıyla şifa versin abi.
Amin kardeşim amin. Ne olmuş lan orada? Dur hele bir. Yazık lan abi.
Ne önüne bakmıyorsun amına koyayım? Sabah sabah iş oldun başımıza.
Sen çarptın be adam.
Ne bağırıyorsun ya sen de adama?
Önüme kırdı, görmüyor musun?
Görmüyor musun adamın halini? Ayıp sana be. İyi misin dayı?